Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size bundan yapacağız ama bunun daha büyüğünü yapacağız. Hadi o zaman geç. Evet arkadaşlar, önce gördüğünüz üzere e, şu tırtıklıları, size şöyle tırtıklı varsa ha, öncelikle ne yapıyoruz? Makasla da kesebilirsiniz. Sorun yok. Benim makasım yok. Ya da eğer bunları sökmek istiyorsanız makasınız yok. Yani yalayarak da yapabilirsiniz, sorun yok arkadaşlar. Şimdi yaptım. Bakın şimdi ne kadar güzel kopacak. Çok rahatlatıcı. Öncelikle arkadaşlar çok kolay. Şöyle. Öncelikle bunu yapıyoruz. Bu şekilde. Bak böyle yaptık. Öbür tarafa da birleşecek şekilde ondan sonracığıma şu küçük kısımları böyle katlıyoruz. Katlıyoruz. Katlayalım. Daha büyük kağıtla da yapabilirsiniz. Sorun yok. Böyle gösteriyorum. Belki görmeyenler olur. Öbür tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Tamam. Ondan sonra banta ihtiyacımız var. Yapıştırıcı da olabilir. Tamam şimdi arkadaşlar bunu böyle açırken, açarken şu kenarlar var ya, bunlar bak iyice anlayın bak. Şu kenarlar böyle yani. Şunu şuradan tutarak bak şuradan şöyle katlıyoruz. Bu burada ya. Bunu da böyle bak. Şöyle buradan tuttuğumuz zaman böyle oluyor. Sonra buradan böyle yapıyoruz. Ee, buraya da şimdi burası böyle olduğuna göre buraya yapıştırabiliriz. Sorun yok, yapıştırın.
Tamam oldu. Buraya da ay bu sefer ee, böyle oldu. Bunu da şöyle yapacağız şimdi. Ee, böyle yani şu kısım şunu şöyle katlayacağız. Şu. Bunu e, isterseniz şöyle yapın. Şimdi tutup bunu buradan böyle birleştirip bak şöyle oluyor zaten. Böyle yapabilirsiniz. Böyle yapacağız zaten. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Yok. Sadece tamam böyle. Aha böyle ama uygun olmadı şimdi. Bir dakika. Bunu böyle yaptık. Neyse sorun yok. Yaptıktan sonra e, bantlayabilirsiniz. Yapıştırabilirsiniz. Şu arka kısımdan yapıştıralım. Oldu. E, çöp biraz yamuk olabilir. İsterseniz e, şuradan başlayıp şöyle kesebilirsiniz. Sorun yok. Bu tarafa da şimdi bu taraf e, şöyle hop yine e, bu tarafta yaptığımızdan aynısını buraya yapacağız. Yok buraya yapacağız. Şimdi bak. Şuradan tutup bak şöyle. Şunu böyle yaptık. Bunu da böyle katladık. Dur ama şu kısmı yaptım. Burayı göster. Burayı da bantlayabilirsiniz. Buraya da ee, şimdi galiba bunu yaptığımız gibi aynısını buraya yapacağız. Evet. Şimdi bakın buraya ee, bunu tutup birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra bunu böyle arkaya atıyoruz ve yapıştırıyoruz. Ee, gördüğünüz çöpümüz böyle oldu. Ee, daha küçüğünü de yapabilirsin. Bak küçük, ben bunun e, çeyreğiyle yaptım. Gördüğünüz böyle küçük bir çöp. Bu da büyük bir çöp. Yani yapabilirsiniz. Kolay bir şey. Şimdi yok burayla makas kesilmiyormuş, tamam. Şimdi ben de artık bir tane bant, onu da öylesine yapıştıracağım işte bir yere. Gördüğünüz arkadaşlar ee, böyle. Ben Rix alıp şimdi Rix alıp bunu böyle Böyle. Ondan sonracığıma e, buradan tutup bunu böyle katlıyoruz. Böyle oluyor. Olmaz, sorun etmiyor, merak etmeyin. Ama böyle yaptıktan sonra bunu çantamıza atabiliriz. Bakalım açılacak mı? Sonracığıma böyle yine buradan tutarak açıyoruz. Şimdi tabii ki de şöyle katlamak var lazım. Şöyle yine açtıktan sonra bunu katlıyoruz yine. Ee, şu kısmı bantlayayım. Lazım olur diye iki tane kopardım. Tamam. Ee, burayı da aynı şekilde e, yine katlıyorsunuz. Ee, burayı da yine katlıyorsunuz. Açtığınız zaman e, böyle yani olabiliyor böyle. Böyle yapabilirsiniz. Bunu da göstereyim küçüğüyle. Aynı bak, bunu buradan tutup bu kadar basit. İçine isterseniz İsrail çizebilirsiniz. Üstüne çöp atabilirsiniz. Yani çöp olarak kullanabilirsiniz. Arkada e, Meksicaksa, arkada Mex Meksicaksa, aynı evreleri ve tabii ki de Trabzon. Ben Trabzon'dayım ve Trabzon tutuyorum. Ee, hepinize görüşürüz arkadaşlar ama şöyle oldu. Şöyle göstereyim. Böyle oldu arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ne olur unutmayın.